Ee, şimdi röfle paketlemeyi göstereceğim sizlere arkadaşlar. Öncelikle saçı güzelce ayırıyoruz. Ee, bu ayırma işlemini baştan yaparsanız e, sonra işlemi bir şeyle çıkarsınız. Tepe, iki yan, şu şekilde kulak şeyinde, hizasında. O tarafa gelince de çekersin kızım. Şöyle bükün, hemen pensleyin bunları. Çünkü röfle yapmaya enseden başlayacağız. Neden enseden başlayacağız? Ee, çünkü açılma, biz paketleme devam ederken açılmalar da devam edeceği için biz tepeye çıktığımızda ensedeki saç tamamen açılmış olduğunda yıkama şansımız olur. Ama tepeden başlarsak buradaki paketler açılmamış olur. Burayı yıkayamayız. Ayrım bu arkadaşlar. Kulak şeyinden böyle bir pakete gelecek kadar. Ee, burayı da ikiye bölüyoruz. Bu şekilde. Sonra bunları da üç parçaya bölüyorum. <clears throat> Ben şimdi bozacağım için çok şey yapmıyorum. Size göstermek için bu çekimi yapıyorum. Çünkü açıcı da kullanmayacağım. Şu şekilde saçı üç parça topluyorum. Diğer tarafı da üç parçada toplayacağım. Normalde çalışırken bu uçları böyle sallanır vaziyette bırakmıyorum. Daha derli toplu topluyorum. Şimdi saçın fönünü de çok bozmak istemediğim için biraz daha alelade topluyorum. Bazı e, kafa yapılarında arkadaşlar burası çok geniş oluyor. O zaman üçe bölebilirsiniz bu orta kısmı. Çünkü paketin yanlarında açıklık kalır ya da uzak olur. Şimdi e, normal röfle yapacağım zaman ben biraz arkadaşlar ince röfleyi seviyorum. Böyle pijama gibi çizgili bir saç hiç hoş olmuyor. İnce röflede de şu, şu kadar, şu incelikte saç alıyorsunuz. Ee, şu şekilde ince ince aldığınızda hem saç daha çabuk açılır ince olduğu için. Hani şu saç hem tarandığında böyle müthiş güzel böyle çok pijama gibi durmayan çizgiler olur. Kağıdımızı saçın uzunluğuna göre ayarlıyoruz. Şöyle bir parmak kadar katlıyoruz. Mat yeri içe gelecek, parlak yeri dışa gelecek. Ee, yerleştiriyorum. Şimdi ilaç yok dediğim gibi varmış gibi sayın. Şu şekilde başlıyorum. İlacın e, yoğunluğunu dibe ama dibe değmeyecek. Değerse burada bir e, şişen şeyler de vardır, açıcılar ya da bu paketi kapatınca dokunur, diplerde çirkin bir görüntü olur. Yaklaşık şöyle yani birkaç milimetre şey olacak ama güzelce bunu yedireceksiniz.
Bütün röfle yapıyorsak paketi bu şekilde kapatabilirsiniz. Şimdi tabii şey olmadığı için, e, paket kayıyor. Normalde kaymıyor biliyorsunuz. Bu şekilde kapatıyorum. Bir buradan basıyorum. Bir şuradan. Ondan sonra, e, dibi açık kalmayacak. Şu şekilde tam dibe sıfır yapıyorum ben yaptığımda. Bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde çıkıyorum. Dip röfleyi nasıl yapıyorum? Şimdi bu saçımız hazır. Uçlarında açıklık var. Göstereyim size. Dip röfle bir sanattır arkadaşlar. Dip röfleyi herkes yapamaz. Ee, şimdi dip röfle diye alıyorlar. Şimdi bu saçın altında bir şey var. Daha önceden bir açılma işlemi var. Bu saçı alıp da az önceki gibi böyle hepsini bir alıp yeni şeyler yaparsak ne oldu? Şimdi bazılarına koyu renk denk geldi ucunda, bazılarına açık renk. Buralar güzel olurken şuralar buradan bant gibi görüntü, çirkin bir görüntü olur. Bazı insanların röflesi böyle çirkin çirkin durur hani baktığınızda. Dip röfle yaparken alıyoruz. Şimdi bu saçta ombre var, hani röfle gibi düşünün. Şimdi sarı neresi? Burası mı sarı? Bunu alıyoruz. Şurası mı sarı? Şunu alıyoruz. Aynı çizgilerin devamını alıyoruz. Aşağısı sarı olan saçları alıyoruz. Bunu hani sık olabilir, geniş olabilir. O alttaki saçın çizgileri görüyorsunuz. Çizgilerin sarıların üstünü alıyorsunuz. Yine paketimiz aynı şekilde başı böyle katlanmış. Neden? Çünkü elimizi dayıyoruz el şeye kadar, saçın dibine kadar koyuyoruz. Ee, tutar mısın bir elinle kızım? Biri mutlaka yardım edecek dip röflede. Neden? Çünkü bunlara açıcı gelmeyecek. Daha önce açılmış saçlara açıcı gelirse alıyoruz. Açıcıyı şuradan şöyle şöyle sürüyoruz. Yoğunluk burada oluyor, kalın kısmı Oryal'in. Buralara değip geçiyorsunuz. Böyle buraya kadar inmiyorsunuz. Şimdi ne oldu? Şimdi buralara kadar sürdük. Bunu yine aynı şekilde kapatırsak ne olur? Bu saçlar, bu daha önce açılmış saçlar buraya yapışır. Buralar aynı zamanda açılırken buralarda açılır. Buralar lastik gibi esner, kopar, yanabilir. Ne yapıyorum? Bunda da e, şu şekilde yapıyorum. Buradan kapatıyorum. Paket tabi durmuyor şeyden dolayı. Ee, hani üstünde bir kimyasal olmadığı için normalde bu, bu paket duruyor. Bir buradan kapatıyorum böyle. Ondan sonra bir şuradan saçın azıcık dışından böyle kapayım. Yani saç içinde kalsın tamamen. Şu şekilde kapatıyorum. Ne oldu? Buradaki oryalli saç içinde, buradaki dışında. Bunu şimdi kapasam da bu buna değmeyecek. Ne olacak? Bu saç yanmayacak. Altındaki de aynı şey olacak. Ee, dibindeki de sarı olacak. Ucundaki yanmayacak. Bu kadar basit. Yani ama bunu alıyorlar dip röfle yapıyorum diye.
E, tekrar bir kez daha göstereceğim dip röfleyi yine. Dediğim gibi yeni paketleri oluşturmuyorsunuz. Tamamen bir öncekini baz alarak. Bir önceki sarılarınız neredense. Buradansa buradan, buradansa bunun sarıların diplerini sadece alıyorsunuz. Yani altı nerenin sarıysa oranın dibini alıyorsunuz. Ondan sonra, e, koyuyorsunuz. Onu birisi tutarsa daha iyi. Çünkü bunu sürerken bu saçlar ister istemez geri gelebiliyor. Tel tel de olsa zarar görüyor. Ne yapıyoruz? Koyu renk nerede? Şuraya kadar. Buraya kadar açıcımızı sürüyoruz. Hatta dibe daha yoğun, buraya daha az sürüyoruz. Minicik böyle geçişler verebilirsiniz. Ama kesinlikle bu daha önce açılmış yerlere getirmiyorsunuz. Onlara getirirseniz oralar kopar, yanar. Yani ne kullanırsanız kullanın. Yanar yani. Bunun olmaması için dediğim gibi paketlemede de bu şekilde kapatırsanız saç zarar görmez. Şimdi tabii saçı tutan dediğim gibi bir oryal olmadığı için paket çok oynuyor. Normalde bu burada sabit duruyor, hareket etmiyor. Şu şekilde iki yandan kapatın. Ha, ya da şey yapabilirsiniz. Atıyorum hep, e, çoğu insan bu şekilde kapatıyor ya, şöyle. Böyle yapacaksanız buraya kadar açıcıyı sürdünüz. Bu saçı hemen ayırıyorsunuz bu kenara. Şöyle hiçbir şekilde kapandığında buraya gelmeyecek şekilde kapatıyorsunuz. Bir de bu şekilde kapatabilirsiniz. O saçı ayırarak ama uçlarla dipler birleşmeyecek şekilde. Normalde tabii böyle paketlemiyorum. Bu tam böyle acemi işi oldu. Çünkü altında bir şey tutan bir şey olmadığı için, kaydığı için oldu. Sonra diyelim, e, bu saç çok yıpranık. Yine, e, açma işlemi. Atıyorum ya buraya kadar açma işlemi yapacaksınız ya da dip röfle yapacaksınız. Ama buralar çok hasarlı, çok korkuyorsunuz. Hani yanabilir, kopabilir. O zaman da, e, yağ türevleri kullanın. Koruyucu. Mesela, e, bazı açıcıların içine yağ verirler yanında. Bunu içine kat korur diye. Onları açıcının içine koyduğunuzda açılma işlemi çok yavaşlar. Saçı açamazsınız. Onu ne yaparsınız? Bir iki damla alırsınız. Saçın uçlarına böyle güzelce o yağı sürersiniz. Yağı sürdükten sonra ama yine saçı koruyarak çalışacaksınız. Hani, e, yine dip yapıyorsanız dibi alacaksınız. Sarıların dibini alacaksınız. E, komple açacaksınız. Yine buraya kadar geleceksiniz. Buraya geçmeyeceksiniz. A, buna koruyucu var diye geçerseniz, e, koruyucu yani sonuçta, e, kul yapısı yani sonuçta o da yine belli bir noktaya kadar korur. Yine yıpranır. O yüzden hep çalışacağınız nokta bellidir. Açıcıyı eklem yerlerine az getireceksiniz. Hani buralara yoğun kullanacaksınız. Değdiği noktaya aynı oranda sürerseniz yine kopmalar yaşarsınız. Çünkü birleştiği noktalar var bakın. Buralar hassastır. Burada öbürü, buranın bir de saçın dibi daha kalındır, daha şeydir. Ee, yeni olduğu için daha sağlıklıdır, daha kalındır. Burası daha incedir. Çünkü uzadıkça biraz daha, e, doğal şartlardan da inceliyor.
Buraya yoğunluğu sürüyorsunuz. Şurada fırçayı hafif böyle şöyle değdirip geçiyorsunuz. Yani buraya yoğunluğu sürüyorsunuz. Hafif şurada değdiriyorsunuz. Ee, asla aşağıya inmiyorsunuz. Buraya çok sürerseniz yine kopma yaşarsınız. Röfle yaparken de bunlara dikkat ediyorsunuz. Ee, ombre soruyorsunuz bir de arkadaşlar. Ombreyi de göstereyim. Ombre tamamen kişinin saçı, uzunluğu, şeyi paketlerken dikkat etmeniz gereken şeyleri söyleyeceğim. Ee, şimdi bu az önce ayırdığım bir saç röfle için ayırmıştım. Bu şekilde bu kadar ayırmanıza da gerek yok. Hani şöyle hemen ön yanlara ayırırsınız. Arkaya bir şöyle kalın pense alıyorum ben. Ee, belli bir şeyde saç alıyorum. Saç kısaysa, ince, ince ise ince saçlar biraz daha krepede zor olur. Ondan sonra e, bazı saçlar vardır hani böyle tülerik gibi duran. Onlar mesela dalgalı saçlar falan çok güzel krepe olur. Krepesi zor olan saçlarda böyle ince alın biraz tutamları. Ee, şu şekilde krepenizi yapın. Burayı çok bırakırsanız ombreniz aşağı doğru çok yoğun bir sarı olur. Ama ben bunu daha azaltmak istiyorum derseniz biraz şöyle hafif de sonradan bırakabilirsiniz. Şu şekilde. Ben biraz dibe yakın seviyorum. Çünkü şey olduğunda uzun ömürlü oluyor yapıldığında. Bunu yapıyorum. İşte şimdi iki parçada genelde yapıyorum. Yapıyorum. Özellikle böyle şey yapabilirsiniz hani. Biraz bırakabilirsiniz. Çok sarı olsun ya da yoğun olsun istemiyorsanız. Bazıları ışıltı gibi istiyor. Şunları alıp az da şunu alıyorum. Azıcık da burada bıraktım. Genelde bırakmıyorum. Hani ben yoğun sarı seviyorum. Seyrek olsun ya da işte şey olsun dediklerinde bu şekilde yapıyorum. Bunu da yine bu şekilde açıcımı sürüyorum. Yine ucunda sarı varsa ucuna getirmiyorum. Onu yine ayırıyorum şöyle yana doğru. Bu şekilde bütün sağlam bir saçsa komple sürüyorum, kapatıyorum. Yok buraya kadar sarıysa bunu yine şeyi sürdükten sonra şu yana alıyorum. Öyle kapatıyorum. Bunu da bu. Ee, bunu yoğun olsun istiyorsam iyice krepeleyip tamamını alıyorum. Bırakmıyorum. Ee, bazı arkadaşlar krepeli balyaj diyor. Krepeli balyaj dediği de şu mesafe daha uzak. Yine krepe atıyoruz. Ee, biraz yine bunun gibi seyrek alıyoruz. Daha hani dibe uzak yapıyoruz. Bu da krepeli balyaj oluyor. Ee, şeyi göstereyim. Balyaj dediğiniz direkt balyaj. Balyajın röfleden farkı ne? Daha kalın alıyorsunuz. Böyle saçın arasına az daha kendi şeyi şöyle kalın alıp bant gibi düşünün. Böyle daha kalın şeyler alıyorsunuz. Bu kalıyor. Sadece bunu paketliyorsunuz. Bu da böyle saçın arasına atıyorum kahve. Bunu da kumral yaptığınızda çok güzel doğal ışıltılar oluyor. Dipten geldiği için hani balyaj da diyoruz, ışıltı da diyoruz ona.
Ee, bir de mesela diyelim balyajımızı attık ya da işte ombremizi yaptık, paketledik, en öne geldik. En önde e, dibe yakın olması için buradan geri değil, önden çalışıyoruz. Buradan başlıyoruz. Böyle, böyle gidiyoruz. Yani ben ombrede de buradan geri gidiyorum. En son önü yapıyorum. E, röflede de buradan geri gidiyorum. Yani şu kısmı en son yapıyorum. Mesela böyle müşteri geniş şey istediğinde şuraya genelde çok moda bunu istiyorlar. Bunu direkt pakete alabilirsiniz. Ee, ben çok sevmiyorum ama gençler çok seviyor. İstedikleri için yapıyorum. Ben mesela minicik de olsa şurada bir pay bırakmak istiyorum. Daha geçişi böyle çok sert olmasın diye.